Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 15.000 kupa olmaya çalışacağız. Hadi maçlara geçelim. Kazu. Evet, iki rakibimizi bulduk. Rakibimiz hızlı başladı. Hazır değildim ama kurtardık. Sorun yok. Madenci destelerinde ya zehir olur ya da genelde büyü olmaz. Arkadan bir okçu bıraktım bu yüzden. Çabucak bir Pekka basalım. Burada haydut basmak istedim çünkü arkada da silahşör var. Bunu da savunur. Çarpmaya hazır tutuyorum iskeletler varsa diye. Bomba kulesi varmış. Sorun yok, zaten atağı desteklemeyi düşünmüyordum. Sol tarafı bırakacağım. Bir hayalet bırakalım. Dönüşünde madenci bırakırsa o kule zıplamaz değil mi? Yine bomba kulesi yok. Bir okçu bırakacağım. İksiri, evet, çarpmayla bomba kulesi döndü. Şu an iksir yok ama maalesef bir şey yapamayacağız. Bir tane daha vursaydı keşke. Ben Pekka ile atağa çıkacağım çünkü yani bu adamların yapabileceği maksimum atak tersten madenci duvar yıkıcı. İstiyorsa da yapabilir yani. Ortalama 1500 falan hasar yeriz. Ama biz de onun dönüşünde kulesini almaya çalışırız. Bomba kulesi döner 2 kart sonra. Cadı mı? İyi olmadı. Ne yalan söyleyeyim. Kötü bir madenci ama madenci döndü. Çarpma bırakalım. Keşke son iskeleti de alsaydık. Koçbaşı bırakacağım. Vur bir daha. Vurmadı. Haydut bırakalım. Tıraşör de zıpla. Çok güzel. Güzel bir zehir. Vur kuleye. Güzel. Büyülü okçu. Sendeyiz. 1, 2, 3. Çok güzel. Çarpma da atacağım. Vurmasınlar. Çok güzel. Büyülü okçu şuradan bırakacağım. Al onu. Çok kötü bir özellik. Koçbaşı. Altın Şövalye çok mu agresif oynuyor? Yoksa ben mi gerektiğinden defansif oynuyorum bilmiyorum.
Pekka'yı biraz defansif oynuyor olabilirim. Yalnız oraya çarpma atmasaydı o barbarlar orayı birinin altına düşürebilirdi. Ben yine Pekka basacağım. Tersler madenci duvar yıkıcı yaparsa duvar yıkıcısı bir kart sonra dönüyor. Zaten şu an döndü. Atmadı. Elektro bırakalım. Özellik basarsa da alacağız. Tamam. Sorun yok. Çok güzel bir zehir. İlk önce büyülü okçu. Barbar varilini al Pekka. Şöyle bir haydut. Şöyle hem bomba kulesi çıksın hem cadı ölsün. Altın şövalye ne yaptı orada? Tam olarak görmedim ama bana ilk önce özelliğini bastı, sonra tekrar bastı gibi gözüktü. Yanlış görmediysem eğer. Tam maden çok vurmayacak, kule bakıyor. Hasarda öndeyiz ama adam yakalayabilir. Çok agresif oynuyor. Pekka bırakacağım. Bir de çarpma atalım. Duvar yıkıcılar vurmasın. Vur. Çok güzel. Tamam. Büyülü okçu korumayacağım. Zaten çarpmasını da harcadı. Çok iksir harcıyor. Çok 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 iksir harcadı. Duvar yıkıcılar da geldi. Çok çok iksir harcıyor arkadaşlar. <laughs> Durduramıyorum kendimi çok çok iksir harcıyor demekten. Cadısı çok iş yaptı. Bir çarpma. Elektro al onu. Pekka ilk önce sen vur. Git koçbaşı kuleye. Zehir. Vur büyülü okçu, sendeyiz. Çok güzel. İksirini rakip çok kötü kullandı. Sürekli köprüden baskıya çıktı. Bu onun için bitireceği hamle oldu. Neyse, sıradaki maça geçelim. Rakibimizi bulduk. 15.000 kupada 15.000 kupaya da 750 kupa kalmış. Sorun değil. Zaten kupa kasmak zor değil buralarda. Ben hayalet bırakacağım. Yoksa elektro boşa gidecek. Elektro ejderha. Tersten bir koçbaşı bırakalım. Hayır, bırakmayalım. Bir haydut. Büyülü okçu. Koçbaşı da atmak zorundayım. Defansı çok iksir harcıyorum ama mecburum. Hadi. Elektronun canını biraz düşür büyülü okçu. Tamam. Güzel savunduk. Hatta bence gayet güzel savunduk yani. Sadece kasırgayla vurmuş kulemize. Çarpma atabiliriz iksirimiz olunca.
Hayalet çok kötü oldu. Unuttum hayaletin böyle olduğunu, nasıl unutursun demeyin. Kaç yıldır Pekka oynuyorum. Oduncu balon. Korkulu rüya. Hiçbir yapabileceğim bir şey yok. Şu an yapılabilecek en mantıklı hamle tersten Pekka ile atağa çıkmak. İnşallah o celatın önüne arkasına bir şeyler atarsın tersten. Hayır. Defansif Pekka atacak. Elektro ejderhası da var evrimli. O yüzden tersten koçbaşı batsın. Pekka attı ha. O zaman evrimli elektro ejderha basacak. Kasırgası da var. Eğer onu basarsa direkt tersten koçbaşı basarım. Hatta şimdi peşin peşin basayım. Çok güzel. Yakalayabiliriz. Umarım yakalarız. Antisin deme bak. Çok sinir oldum gerçekten. Emoji basmak istemiyorum. Normalde toksik değilim bana rakipler emoji basmadığı sürece. Oklarını boşa attı. Kule canlarını eşitleyebilirdi. Ben burayı kilitleyeceğim arkadaşlar. Şu an sadece zaten elinde balonu var. Tersten basarsa elektro hallederiz bir şekilde. Çok kötü oldu. Bu taraftan saldırıyormuş gibi evet tersten girelim. Evrimli oduncusu da var. Kule takası. Hayır yine. Yine çok güzel. Kuleyi aldık. Balon basacak. Elektro duruyor. Büyülü okçu. O balon kuleyi almaz. O kadar mı? Zehir de basalım yavaşlatsın zaten gelemezler. Evet çok güzel. Güzel bir galibiyet. Noodle. Rakibimiz topçu birliği kullanıyor. Biraz anti bize. Daha bayağı anti. Çok güzel eritiyor tankları. Bir şey atmasını bekleyeceğim. Ben başlamayacağım. Binici oynayacağını sanmıyorum. Madenci olabilir, çeteli. Biraz daha başlamazsa başlayacağım. Artık mecburiyetten. Video boş geçmesin diye. Keşke başlamasaydık ama başka yapabileceğimiz belki avcısı tersten basabilirdik. Arkadan bir büyülü okçu. Bir tık köstebek oynuyor. Burada mecbur hayaleti çıkaracağım. Buz büyüsü de var. Mezarlık olabilir. Yeni mezarlık destesi çıktı biliyorsunuz. Ben burada köprüden Pekka'yı basacağım. Lütfen büyülü okçu alma. Çok güzel. Buradan köprüden Pekka'yı basmak işi biraz riske atıyor ama kötü bir zehir. Gerçekten kötü bir zehir. O büyülü okçu mızraklıları alsın.
Biz de bir koçbaşı basalım. Ortadan da bir haydut basalım. Haydut yaramaza zıpla. Çok güzel. Onlar bayağı vurur kuleye. Bize elektro basalım. Bir daha vur. Güzel. Mezarlık oynuyor büyük ihtimalle. Zehir mi? Orada bilerek atmadım. Çünkü mezarlığa karşı başka şeyimiz yok. Cevabımız yok. Evet, zehir basmayacağım. Büyülü okçu basalım. Zehir, rakibin zehirleri kötü. Kuleye bassa da pek umurumda olmaz. Fırını alır yine büyülü okçu. Tamam, bir şey atmadığı sürece ben de bir şey atmayacağım artık. Fırını alamadım. Sözümü kara çıkardı büyülü okçu. Bu artık zehir basmak zorundayım arkadaşlar. Çok agresif kaçar Pekka atmak burada. Köprü de keserim. Zaten köprüyü geçememiş daha. Bir haydut basalım. Yine büyülü okçu basacağım. Fırın çok... Şu an çok sıkıntıdayız. Lütfen o buz büyüsü ölsün. Ölmeyecek. Çarpma atalım. Güzel. Güzel savunduk. Zehir çarpmaya bitiyor. Ki gerek kalmadı. Yanlış attım. Gerek kalma dedim. Of. Bunun yüzünden maçı kaybetmeyiz ama üzüldüm. Nasıl yanlış attım? Elim çok kayıyor arkadaşlar. Bir daha bir okçu denemeyeceğim artık. Bir haydut basalım. Bir hayalet bırakırız şöyle. Fırına yönelir. Fırında, o da fırına yönelmeli. Çarpma atalım. 261, 272. Mezarlık basacak. Şu an sıkıntıdayız biraz. Şöyle bir çarpma basalım. Elektro ölmesin. Dayan elektro dayanmadı. Tamam. Maç bitti. Zehri ilk başta atsaydım biraz riske atardım. Vlogcularım aslında iyidir ama dediğim gibi vlogcu biraz küme gitti. Neyse, sonraki maça geçelim. Rakibimiz Japon olabilir. Asyalı da olabilir. Çok bir bilgim yok o konularda.
Hızlı deste oynuyor olabilir. Asyalılar hızlı deste oynamayı sever. O yüzden ben başlamak istemiyorum ama rakip beklediğine göre büyük ihtimalle hızlı deste oynamıyor. Binici oynuyor olabilir. Biniciye karşı güç cevaplarımız var şu an. Elektro da elimde değil, Pekka da elimde değil. Oklar attı. Arkadan bir okçu basalım. Burada tersten de basabilirdim. Baskı yapalım. Elektro ile savunabiliriz onu. Çok güzel bir şövalye attı rakip. Gerçekten tebrik etmek istiyorum. Kıvılcım dev oynuyor. Dev kıvılcım. Bir Pekka basalım. Arkasına elektro basarız. Minyonları olabilir. Umarım minyonları yoktur. Minyonları varsa hızlı bir çarpma atarım. Pekka önden gider misin? Yok. Güzel bir zehir. Elektro hızlı öl. Pekka vur. Çarpmaya atacağım. Pekka'nın daha canı çok. Ne olacak? Şövalyesi yetişir mi? Of, keşke yetişmeseydi şövalyesi. Haydut basmak zorundayız. Haydut'a dönüşte ne basar? Ne basabilir? Şu anlık. Evet, dev basar. Dev basabilir diye düşünüyordum ama yani agresif basar diye kaçar diye basmasını beklemiyordum. Oraya kıvılcım basacak. Büyülü okçu basalım. Arkadaşlar Semih bir videosunda bahsetmişti. Ortaokul arkadaşının çok yalnız çarpma çok kötü. Muhabbete daldık. Pekka'sı savunmaya çalışacağım. Yıldırımı varmış. Şöyle bir koçbaşı basalım. Umarım o kuleye vurmaz. Of. Çok çok korkuyorum yani. Çok tehlikeli ataklara geliyorlar. O büyülü okçu kule, köprüde bir zehir basarız oraya. Büyülü okçu çok güzel çıtır hasar çıkardı ama elektro da bize çıtır hasar çıkaracak.
Kraliyet hayaleti bırakalım. Yıldırım bastık büyük ihtimalle. Bir şey yaramadı gibi. Pekka'nın arkasına koçbaşıyı saklayalım. Zaten mezar taşını da geriden attı. Defansif attı. Daha defansif attı. Güzel çarpma atacağım. Bu sefer zamanında bir çarpma. Ana kulesini açtı ama gerek kalmadı. Zaten biraz daha bekleseydi açılacakmış. Neyse, sonraki rakibimize, sonraki maçımıza geçelim. Bol şanslı bir emojimizi bıraktık. Tersten bir hayalet bırakalım. Aynı desteği oynuyor olabiliriz. Elektro basar ya da haydut basar. Goblin işte. Bir Pekka basacağım. Şu şekilde bir büyülü okçu basacağım ona. Biraz hasar yiyeceğiz ama. Evet. Korumalarını çıkarttı. Neyine güveniyor acaba? Cehennem ejderhasına mı güveniyor diyeceğim. Cehennem ejderha. Gerçi bizim Pekka zaten vefat etti. Tersten bir hızlı bir hata geçelim. Onu alırız. Şöyle bir çarpma bırakalım. Evet. Güzel. Oklarını da harcadı. Büyük ihtimalle şu an 2 iksiri falan vardır. Ha. Bir baskı yapmayı düşünmüyorum. Çünkü illaki yetişecekti. Şimdi arkadan bir hayalet bırakalım. Yine Goblinstein ya da Pekka basarsa. Pekka basarsa ben de Pekka basarım. Goblinstein basarsa zehir basarım diyecektim. Bunu iksir karımız olduğu için bastım. Yoksa basmazdım. Bir büyülü okçu bırakalım. Duruma göre şuradan haydut bırakabilirim. Gerek yok hayduta. Çok hasar yedik. Koçbaşı da bırakmak istemiyorum. Mecbur bekleyeceğiz. Keşke haydut bassaymışım o Goblinstein canavarına. Burada koçbaşı basarsam rakibe korumalar atacak ya da Pekka basacak. Pekka basalım. Tersten Pekka basarsa savunuruz. Top arabasına Pekka. Büyük ihtimalle önüne Pekka basacak. Evet. Elektro basalım. Şöyle bir koçbaşı basalım. O da çok güzel koruyor. Ben oraya zehir basacağım. Çok güzel bir zehir. Şöyle çarpma basacağım. Goblinstein hızlı ölsün. Lütfen orayı dağıtalım. En azından top arabası da gidecek. Evet. Tamam. Güzel. Yani fena değil. Niye öyle bir şey yaptı? İyi ki büyülü okçu basmamışım.
Kuleye bakmıyor değil mi? Tamam. Sorun değil şu an. Ama biraz sonra sorun olabilir. Şöyle bir hayalet. Çok iksir kullandı. Koş koşu da basacağım. Çok çok iksir kullandı. Büyük ihtimalle korumalar basacak. Korumalar da gelir. Çarpma. Al bir okçu hızlıca. Zıpla haydut. Çok güzel. Güzel maçı bitirdik.